Değerli izleyenler, Karadeniz gezintimize durdurak bilmeksizin devam ediyoruz. Şimdi de sizlere Bolu merkezde hizmet veren Baklavacı Gazi Ağam firmasından sesleniyoruz. Hemen yanımda işletme sahibi Menderes Bey bulunuyor. Dilerseniz öncelikle sizleri çok kısa tanıyalım. Hemen ardından da bu işe nasıl başlangıç yaptı hikayeyi dinleyelim.
Tamam, ben e, bin dokuz yüz seksen sekiz Nizip Gaziantep doğumluyum. E, bu mesleğe on üç yaşında başladım. Çekirdekten yetişme. E, Ankara'da dokuz sene çalıştım. yedi sene Kocaeli'de çalıştım. dört yılda da Bolu'dayım. E, şimdi çalıştığım bütün yerlerde parça parça bir şeyler kopardım. Kendi yerimi açmadan önce. Kendi yerimi açarken de en güzel parçaların, en güzel yerlerini burada oluşturdum. Bir araya getirdim. Lezzet olarak, e, ust-, gerekirse ustalığımız olarak, e, dükkanımız olarak müşteriye en güzel şekilde ağırlamak için en güzel şeyleri yaptık burada.
Peki baklavalarımız üretim aşamasından masaya gelene kadar hangi aşamalardan geçiyor?
İlk başta e, imalat bölümünden, hamur bölümünden hamurumuzu yoğurduktan bir saat iki saat dinlendikten sonra hamurumuzu açıyoruz. E, on iki kat hamur açılıyor. Üst üste hamur koyuyoruz, açıyoruz. yüz on kat açıldıktan sonra yüz on kat üst üste döşenip bir baklavanın katı yüz on kattır. yüz on kat döşedikten sonra tereyağımızı, Antep boz fıstığı dediğimiz fıstığımızı arasına attıktan sonra yağlayıp diliyoruz, fırına atıyoruz. kırk beş dakika fırında e, piştikten sonra sıcak şerbetimizi, sıcak baklavamıza veriyoruz. Bir saat dinlendikten sonra tezgahımıza müşterinin hizmetine sunuyoruz. Evet.
Peki çeşit olarak daha çok hangi çeşitleri yapıyorsunuz?
Çeşit
Özellikle bu bölgede daha çok talep gören bir ürünümüz var mıdır mesela?
e, fıstıklı spensiyel dediğimiz küçük dilimlerimiz var. Fıstıklı özel. Ondan sonra şu anda en popüler olan e, çikolatalı, şey, soğuk baklava deniyor. Şu anda en çok o gidiyor. E, onun dışında midye, kaymaklı fıstıklı midye var. En çok tercih edilenler arasında. Bir de kuru baklava. E, şu anda bizim mesela bizim sektörümüzde nerede hangi tatlı daha güzel yapılıyorsa, daha güzel gidiyorsa oradan onu öğrenir, kendi yerinde de bunu uygularlar. Bunu da e, soğuk baklavanın çıkış yeri Diyarbakır. Yani bunu belki çok kişi bilmiyor ama biz orada arkadaşlarımızdan öğrendik. Öğrendiğimiz kadar kendi tezgahımıza yaptık. Yani başladığımıza da inanıyorum. Müşterilerimize sevdirdik.
Hafif bir tatlı olduğu için de talep gören bir tatlı diyebiliriz.
Çok hafif bir tatlı. Evet, çok hafif bir tatlı.
E, lokasyondan biraz bahseder misiniz? Tam olarak nerede bulunuyorsunuz?
Ee, Bolu beşkavaklar D yüz karayol deyince, özellikle cici taksi yanı deyince Bolu'da herkes bilir. Ee, imalatımız açıktır zaten. Müşterimiz gelip imalatımızı gezebilir.
Hı hı.
Biz çalışırken izleyebilirler bizi.
E, içerisinde kullanılan malzemeler lezzeti ciddi anlamda etkiliyor diyebiliriz.
Evet.
Fıstığımız Gaziantep'ten geliyor. Evet sevgili izleyenler, Bolu merkezden sizlere seslendik efendim. Sizlerin de yolu buraya düşerse mutlaka bu güzel lezzetlerin tadına bakın.
Bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.